Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün oldukça güzel görünen bir örgü modeli hazırladım sizlere. Modelim 9 ilmek ve katlarından oluşuyor. Aralarda ikişer tane ters ilmek kullandım. Toplamda 11 ilmek ve katlarını ayarlamanız gerekiyor. 11, 22, 33 şeklinde. En son iki tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Ben bir model için 11, 2 de kenar ilmeği ile birlikte 13 ilmek hazırladım. Tek model üzerine anlatım yapmayı düşünüyorum. Burası örgümün ön sırası. Bir defaya mahsus kurulum yapmam gerekiyor. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Devamındaki 9 ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar arada iki tane ilmeğimi ters örerek ön yüzde modelimi kurmuş oldum. Örgümün arka tarafındayım. Şimdi burada modelin kurulumuna başlıyoruz. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. 9 tane olan modelimi oluşturan ilmeklerin ilk 3 tanesini ters örüyorum. Sonraki 6 ilmeği çift dolayarak ters örüyorum. Bu şekilde baştaki 3 ilmeği ters, sonraki 2, 4, 6 ilmeği çift dolayarak ters örüyoruz. 2 düz ilmeği ördükten sonra arka tarafta örgümü tamamladım. Şu anda örgümün ön tarafındayım. Başlangıçtaki 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Modelimi oluşturan 9 ilmeğe gelince çift dolamış olduğum 6 ilmeği serbest bırakıyorum. Böylece bu 6 ilmeğin boyunu uzatmış oluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 ilmeğin bu şekilde boyunu uzattık. Şimdi bu 6 ilmeğin başlangıçtaki 3 tanesini sonraki 3 ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Yer değiştiriyorum. Bu şekilde çapraz bir görünüm elde ediyoruz. İlmeklerimi şişime geriye aldım. Sonra bu ilmekleri düz olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6.
Kalan 3 ilmeğimi düz örerek modelimi tamamlıyorum. Aradaki 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bu şekilde ilk kurulumumuzu yaptık. 9 ilmeğin başlangıçtaki 6 ilmeğini yer değiştirerek modelimizi kurduk. Şimdi tekrar örgümün arka tarafındayım. Başlangıçtaki 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Önceki sırada 3 ilmeği ters örüp kalan 6 ilmeği çift dolamıştık. Bu defa başlangıçtaki 6 ilmeğimizi çift dolayarak ters örüyoruz. Sondaki 6 ilmeğe model uygulamıştık. Bu defa baştaki 6 ilmeğe model uygulamamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kalan 3 ilmeğimi ters örüyorum. Sonraki 2 ilmeğimi düz. Tekrar örgümün ön tarafındayım. Başlangıçtaki 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Modelimi oluşturan 9 ilmeğe gelince ilk 3 ilmeğimi düz örüyorum. Sonra çift doladığım 6 ilmeği serbest bırakıyorum. Boyunu uzatıyorum. 2, 4, 6. 6 ilmeğin boyunu uzattık. Bu defa sondaki 3 ilmeği örgünün başına alıyorum. Sondaki 3 ilmeği öndeki 3 ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Şişimi tekrar geriye alıyorum. Ve bu 6 ilmeği düz olarak örüyorum. Kalan 2 ilmeğimi ters. Saç örgüsünü andıran bir görünümü var ama görünümü tabii tamamen farklı. Baştaki 3 ilmeği örgünün ortasına alıyoruz. Sonraki sırada sondaki 3 ilmeği örgünün ortasına alarak yer değiştiriyoruz. Şimdi tekrar örgünün arka tarafına geçtiğim zaman ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlamam gerekiyor. Başlangıçtaki 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Modelimi oluşturan 9 ilmeğin ilk 3 tanesini ters olarak örüyorum. Sonraki 6 ilmeğimi çift doluyorum.
Kalan iki ilmeğimi düz örüyorum ve arka sıradan örgümü tamamlamış oluyorum. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Baştaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Çift dolamış olduğum bu 6 ilmeğin boyunu uzatıyorum. 2, 4, 6. Baştaki 3 ilmeği sonraki 3 ilmeğin üzerinden atlatarak yer değiştiriyorum. İlmeklerimi tek şişte topladım ve sonra bu ilmekleri teker teker düz olarak örüyorum. Kalan 3 ilmeğimi düz örerek modelimi tamamladım. Şimdi tekrar örgümün arka tarafındayım. Baştaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu defa baştaki 6 ilmeği çift doluyoruz. Çift dolayarak 6 ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kalan 3 ilmeğimi ters ördüm. Aradaki 2 ilmeği düz örerek arka tarafta sıramı tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Baştaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Modelime geçince ilk 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki 6 ilmeği çift doladığım için serbest bırakıyorum. Sondaki 3 ilmeği öndeki 3 ilmeğin üzerine atlatıyorum. Şişime geriye alıyorum. Ve bu ilmekleri düz olarak örüyorum. Burgu modelinden daha güzel bir görünüme sahip. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. 3 numaralı şiş ile bu parçayı çalıştım. Yelek olarak nasıl durduğunu görmenizi istedim. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Ayrıca burgu modeline benzediği için erkek örgülerine de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Erkek örgülerinde burgu yerine ara model olarak kullanabilirsiniz. Tamamını bu şekilde kullanabilirsiniz. Her türlü örgüye uygun olacaktır. Burası da örgümüzün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.